Marketçi, marketçi, marketçi.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
<laughs> Bugün Barbie ile
Şimdi dedem geldi.
evet marketçilik oynamaya başladık sonra.
Sonra abur cubur. Evet, bir dedem geldi. Sonra dışarıdaydık.
Heh.
Sonra bir baktım abur cubur almış.
Abur cubur almış Ceylin'e, cips almış. Biz de dedik ki marketçilik oyunu oynayalım.
Evet, ben planlamıştım arkadaşlar.
Sen mi planladın?
Evet.
Tamam.
Unuttum anne ya.
Doğru, sen planladın. Marketçilik oynayalım mı dedin. Ben de olur dedim. Uzun zamandır oynamıyorduk zaten, değil mi İdil?
Evet, zaten eskidi.
Eski oyunumuz değil mi?
Eski.
Aslında hep böyle alıyoruz abur cubur ama hiç oynamaya fırsatımız olmuyor. Neden?
Ceylin durmuyor.
Ceylin durmuyor. Arkadaşlar İdil'in, evet, İdil'in kardeşi biraz yaramazlık yapıyor.
Dedem de hiç gelmiyor.
Bizi oyun oynattırmıyor. Değil mi? Neyse, onu göstermeyeceğim şimdi. Evet arkadaşlar, bu sefer bu marketten Barbie alışveriş yapacak. Barbie arkadaşımız nerede? İşte burada. Hazır mısın Barbie?
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Hazır.
Konuşuyor.
Hazır mı? Hazır mı? Sor bakayım.
Evet.
Ay, elbisesinden.
Haşıyım.
<laughs> Dur, elbisesinden.
Haşıyım, haşıyım.
Tamam. O zaman merhaba. Ben alışverişe geldim.
Ne istiyorsunuz? Cips var, yoğurtlar var.
<laughs>
Biraz çubuk var, kahve var, çekirdek var.
Evet, başka?
Cips, sonra da cips var.
Ya aslında benim canım çok cips istiyor. Cips verir misiniz bana İdil Hanım?
Hangi cipsten?
Ruffles. Reklam değildir arkadaşlar. <laughs> Sade istiyor. Sade cips. Yok, o yoğurtla yenen. Aa, ayağımı ısırmacaydı. <laughs> Ay.
Valla.
Evet. Ah. Ay, çok teşekkür ederim. Şöyle koyar mısınız lütfen?
Haydi.
Bir tane de Danino Mix alabilir miyim? Reklam değildir. <laughs> Evet.
Zaten reklam var bunun.
Öyle mi? Tamam. Bir tane de ondan aldım.
O yüzden anne onun içinden ondan çıkıyor, yoğurt çıkıyor.
Yaşasın arkadaşlar. Bu ikisini aldım. Parasını ödemedim. Ne kadar tuttu acaba hanımefendiciğim?
Hediye o yemiş.
Ay, çok teşekkür ederim. Ne kadar iyisiniz. Elimi.
Kahve istiyor musunuz?
Ya bir de Türk kahvesi iyi giderdi aslında. Onu da paketime atar mısınız?
Ay, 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 ayın o da parasız.
Ay, çok teşekkür ederiz ya. Siz ne kadar iyi bir marketsiniz.
Evet.
Ay, hep buraya geleceğim artık. Ay, şu tarafa geçeyim. Elimi uzattım. Teşekkür ederim. Bu arada ben Barbie. Sizin isim neydi?
İdi, idi.
Memnun oldum İdil Hanım. Elimi uzatıyorum İdil. <laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ben bedava alışveriş yaptım gidiyorum. <laughs> Evet İdil, ne yaptın sen? Ücretsiz mi verdin onları? Ama sen böyle markette yatıyor musun? Burası senin iş yerin. Bence yatmamalısın. Ya bir de bir şey diyeceğim. Benim canım da şu Danone'den çekti. Bana da verir misin?
Bu mu?
Danone.
Bu mu?
Evet. Hediye verir misin?
Peki.
Ya ne kadar iyi bir marketçi. Teşekkür ederim. Çok severim ben bu yoğurdu.
Ama bana koymadın efendim, ben de yiyorum.
Ama ben ne yapayım, hediye verir misin dedim. Veririm dedin. Vermeseydin kardeş. Görüşürüz.
Hayır.
Ay şimdi şu Barbie bir daha markete gelmek istiyor da. Ay aslında ben bir şeyler daha alacağım. Ama bu sefer parasını vereceğim. Olur mu?
Hayır, hayır, hayır.
Ay, yine mi hediye vereceksiniz? Ya ben şu yer fıstıkları, kuru yemişler, evet onlardan istiyorum ama şuraya yine paketle yapar mısınız?
Bu mu? Bu mu?
3-4 tane istiyorum.
Hayır.
2, evet, ikinci, üçüncü, dördüncü, 3 tane de peynirli çubuk kraker. 1, 2, 3, evet. Evet, bir tane de cips. Teşekkürler. Hepsi hediye değil mi?
Evet, hepsi hem de.
<laughs> Ah, çok teşekkür ederim. Verin elinizi tutayım. Allah razı olsun. <laughs> Bedava alışveriş yaptık arkadaşlar. Hadi eve gidelim. Ne oldu İdil, sen böyle dükkanı batırmış gibisin. Hiç para kazandın mı bugün? Hiç kazanamadın değil mi? <laughs> Niye böyle iyisin sen ya? Ne yapacaksın şimdi? Yani bütün dükkan boşalmış. İyi neyse, hadi görüşürüz. Kolay gelsin sana.
Tamam.
Hadi bye.